Bakalım ne çıkacak. İnşallah rezil olmam. Let's go. Bunları hiç okumuyorum. Okumak pasiflerin işidir. Destination particle sıçtım. Bence bir tane ni olur. Bir tane de e olur. Haha, nasıl buldum? Arrange the words to make the sentence. My friend goes to the park. Bence kanjilere geldi ya. Kanjiler zorlaştı artık abi. Bence şu watashi. Watashi no. Şu tomodachi'ydi. Tomodachi. Watashi no tomodachi wa. Koen ni. Şu da gitmekti. İkimas. Oo, nasıl bildim?
町。
Machi. City town.
私の町に来ますか？
Will you come to my town? Watashi no machi. Basitmiş.
店。
Bu çok basitti. Mise. Bunu biliyoruz. Match the words translations. Bu machi. Bu uchi değil mi? Uchi. Bu mise.
パーティー。
Party. Party. I go to a friend's party. Tomodachi no party ni ikimasu bence. Çat çut. Mise ni ne diyor? Will you go to a shop? No, I will return home. Bence mise ni ikimasu ka ie return home. Uchi ni kaerimasu. Useful faithful restaurants by adding ya to the product they offer. Ha, hatırlıyorum onu.
すみません。本屋 はどこですか？
Göremiyorum ki. Honya. Ulan az önce gösterdi zaten. Ne diyor? Excuse me, where is the bookshop? Sumimasen honya wa doko desu ka? Match the shops with their products. Kabanya. Çanta bence. Tokei. Sushi. Sushi ciddi bir şey yok ya. Kimi kandırıyorsunuz? Talking at the park. Will you come to the park? Talking outside the park. Yes, I will come. Hi. İkimas. İkimas mı bu? Bu kimas. Ha, şu ki, şu ikimas. Talking at the park. Talking outside the park. Tamam, biliyorum bunları ya.
僕 のうちに来ますか？
Kolay.
はい。
Tamam lan, az önce söyledim.
僕 のうちに来ますか？
Where does the woman go?
はい、行きます。
Bilmiyorum, duyamıyorum ki. Duyamıyorum abi. Ne diyor?
僕のうちに来ますか？
はい、行きます。
Yani kız şeyin evine gitmez herhalde. Boku no uchi ni kimash, tamam. O zaman evine gidiyor. Adamın evine gidiyor ha.
公 園に来ますか？
Allah Allah.
はい、行きます。
O yaşta o saatte orada ne işin var? Two people are talking in the park. Hanako. Koen ni kimasu ka? Taro, Taro değil mi? Hay ikimas. Tabii ki de false. Çünkü birisi gelecek misin diyor. Evet gideceğim diyor.
7時に寿 司屋に行きます。
Az önce zaten konuştular. Uf.
てつ さ んも行きますか？
Bu ne ya? Çan Çin Çon resmen lan.
いい ですね。
Bu ne amına koyayım?
私も行きます。
Çan Çin Çon diyor. Evet sıçtık. Bu sağ mıydı? Bu sağydı değil mi? Ni. Complete the conversation diyor. Tamam, sorun değil. Doldururuz, sıkıntı yok. Bu isim falandır. Ni. Sushiya. Ni. Ikimas. Ikimas. Ondan sonra Tetsu-san. Tetsu. Adamın adı herhalde Tetsu. Tetsu-san mo. Ikimasu ka. Ha, birisi ni Sushi'ye. Şunu anlamadım da. Şunu unuttum yani. Şu kanjiyi unuttum. Ama çözeriz şimdi. Tetsu da gelecek mi diyor. Tetsu abi de gelecek mi diyor. Hayır diyor, gelmeyeceğim. Yok pardon. İyi des. Ne? Watashi mo. Ha ben de geleceğim diyor. İkimas olacak. Kimas değil. O gelecek misin diyor, ben gideceğim demem lazım. Oo nasıl bildim? Match these conversations with their translations. Şu ne ya? Valla neyse neyse ne yani. Ni sushiya sushiya ni ikimas. Sushiciye gideceğim diye. Ha bu 7 idi tamam. Tamam. Bu saat saat saat. Shichiji ni. Tamam. Bak shichiji ni tamam. Bu 7 idi. Tamam. Şu saatti zaten ya. Doğru bak saate bakıyor gibi. Tetsu-san. Tetsu-san mo ikimasu ka. Tetsu da gelecek mi? Bu da işte yani ben de gideceğim diyor. Tık tık. Ne kadar uzun sürdü ya bu sefer.
7時に寿司屋に行きます。
Where are the speakers in this conversation?
て つさんも行きますか？
Bilmiyorum.
い いですね。
Ne diyor şey?
私も 行 きます。
Sergen ne diyor? Watashi wa kendi mi? Saati söylüyor galiba aynen. Saat kanjisi evet. Dinlet yazacağım. Tamam söylüyorum arkadaşlar. 1 2 3.
7時に寿司屋に行
Bir saniye dur, yavaşlatabilirim bunu.
きます。
Yavaşlattım. Yavaş söylesin.
7 時に寿司屋に行きます。てつさんも行きますか？
いいで すね。
Ha birde de mi yavaş?
私も行きます。
Pardon.
7時に寿司屋に行きます。てつさんも行きますか？
Hichiji ne sushi ya ni kimasu.
いいですね。私も行きます。
Tetsu mo kimasu ka. Tamam bir saniye. Saat 7'de gideceğim diyor bence. Shichiji. Shichiji ne sushi ya ni kimasu. Tetsu moi kimasu ka. Ha tamam. Bir tanesi diyor ki ben saat 7'de diyor sushiciye gideceğim. Tetsu sen de gelecek misin diyor. Yok. Değil mi? O zaman ikisi de değil bence. Bence ikisi de değil. Oo bildik. <laughs> Talking. Abi bu kadar uzun süreceğini bilmiyorum ya. Vallahi size uzun sürdü ha. Kuru still implies the movement is towards you as the speaker and not movement towards other people. Başkasına yürüme diyor yani. <laughs> Ben buradan bunu anladım. Tam onu biliyoruz lan. Bu İngilizce zaten yani.
いいパーティーですね。陽子さんも来ますか？
True or false?
はい、よう こ さん は7時 に来ます。
Two people are talking about their mutual friend Yoko. Hadi bakalım. İyi parti desu ne. Güzel bir parti. Arkadaşlar i'nin Japoncası da i. I. İyi parti desu ne. Yoko-san, kızın adı herhalde Yoko. Yoko-san mo kimasu ka? Hai. Yoko-san wa shichiji ni kimasu. Two people are talking about their mutual friend Yoko. Doğru. Parti çok güzel diyor. Yoko-san da gelecek mi diyor. Yoko karşında böyle birisi varken sen hala daha Yoko gelecek mi diyorsun ya. Tam bir sığır. Tipe bak zaten. Tipe bak abi. Tam bir sığır. Karşında böyle bir şey var. Gayet seviyeli bir hanımefendi varken sen hala daha sabah akşam Yoko-san gelecek mi diyorsun. Sinirlendim ya. Ata hızlı aynen. I will return to Okinawa. Aa, Miyagi-san mı bu? Will you come as well Nina-san? Will you come to my party? Oğlum aynı şeyleri söylüyorlar galiba bunlar ya. Boş yapıyorsun biraz.
沖 縄に帰ります。ニナさんも来ま すか？
I'll return to Okinawa. Will you come as well? Nina-san. Nina-san mo. Vallahi bende hiragana kanji yok. Bende bu var. Bildik. Okinawa ni kaerimasu. Okinawa'ya geri döndüm diyor. Nina-san, two people talking in Tokyo. Kaerimasu. Nina-san mo kaerimasu ka? Hay. Kimas mı olacak acaba? Yok. İkimas. Bildik. İkimas gitmek demek, kimas gelmek demek. Hadi bitmek üzere. Moshi moshi. Okonomiyaki. Japanese savory pancake. Tabemono food. Atode. Atode. Ha, later. Omae.
もしもし、マークさんですか？
Omae. Listen to the conversation.
エミです。
Nasıl dinleyeyim abi?
あ、 もしもし、エミさん、こんにちは。
Eyvah.
マークさんは今ど こですか？
Burada sıçtım.
私 は今、仕 事です。
Bunu sonra ben bitiririm artık.
でも、5時に 家へ 帰ります。
Dinleyemezsem bir şey yapamam abi. Burada sıçtım.
そう ですか。
Abi de bitti diyor tekrar.
マークさん、お好み焼きを食べますか？
Baksana şu geri gitti lan. Ayıp.
お好み焼き？
Ne yapayım, sallayayım mı?
それは何ですか？
日本の食べ物です。
そうですか。いいですね。
リンさんとヤナさんもお好み焼きを食べます。
Emisan.
お好み焼き 屋に行き ま すか？
Burada sıçtım. Dinlemeden hiçbir şey yapamam ki.
いいえ、リンさ
Oynatıyor değil mi bir yandan? Dinlemeden hiçbir şey yapamam abi. Burada sıçtım. Bu kalsın. Sonra kulaklığı takıp devam ederim başka başka zaman. Yayından sonra. Dinlemeden yapamam çünkü konuşuyorlar, ona göre hani şey yapmam lazım. Neyse devam. Chat kısmına. Hangi chat'e? Ha, Busu'nun chat kısmına. Şey mi? Chatbot gibi bir şeyle chat yapıyorsun galiba, değil mi? Chatbot gibi bir şeyle. Ben gerçek insanla chat yapmayı severim abi. Bana gerçek Japon insan bulun, erkek kız fark etmez yani. Gerçek Japon. Gerçek Japonlarla mı? Satayım. Efe abi Jikat'ta Japonca ders veriyorlar. Ben oradan alıyorum dersleri demiş. Ben de orada Tomoko Sensei vardı. Oradan öğreniyordum. Oradan alıyordum dersi. Hatta onlar Jikat'ı daha kurmamışlardı. İsim ne olsun falan demişlerdi. Jikat diye gelmişti kuran kişi. Ben dedim yanlışlıkla Cihat anlamasınlar. Yok yok bir şey olmaz falan dediler. Onu hatırlıyorum yani. Allah Allah dedi genç Osman. Kız olsa daha iyi olur mu? Daha iyi olur mu ne demek lan? I'm not gay. Sen şimdi ciddi ciddi Japon bir erkekle böyle yazışacağım mı sanıyorsun? Merhaba, nasılsın? Nelerden hoşlanırsın? Tamam, tamamen arkadaşça da olsa yani. Tamamen arkadaşça ve tamamen seviyeli bir arkadaşça yelken açmaca da olsa. Tamamen profesyonel bir şekilde de olsa yani. I'm not gay. <laughs> Afro Samuray. Zaten var ya, sizin karşınıza anime kızı çıkar, benim karşıma Afro Samuray. Bana da bunu söylettiniz yani. Ben de bu talih varken. Neyse bakarız belki ya. Belki bir ihtimal bakarım. Galip Sarsu, dil dile değmeden dil öğrenilmez. En sevdiğim Mevlana olmayan, Mevlana'nın kesinlikle söylemediği sözlerden bir tanesi. Sercan Yiğit, yenge kızmasın. Ne alakası var abi? Normal konuşuyoruz. Normal chat yapıyoruz yani. Normal chat yapıyoruz da yine de I'm not gay.
<laughs> Normal chat yapıyoruz da. Düşün abi, ciddi ciddi sen şimdi merhaba ben dil öğrenmek istiyorum. Ne adınız ne ondan sonra? Adam diyecek ki ben Hashimoto Samurai. Konuşur musun kanka? Aktif olursam konuşurum diyorsun değil mi? Ben aktif olsam da konuşmam. Aktif konuşan ben olursam konuşurum diyorsan ben aktif olarak da konuşmam. Adamın adı Hashimoto, soyadı Samurai mesela. Diyecek ki ben Hashimoto Samurai. Konuşur musun kanka? Güreş yapıyorsun mesela. Erkekle güreş <laughs> yaparsın. Ben yapmam kanka. Spor. Spor. Spor olduğunu farkındayım. Gayet sportif ve profesyonel bir şekilde kispetin içine elini sokuyorsun. Onun da farkındayım. Hiçbir kesinlikle. Ben yapmam ama. Sebebini sormayın. Yani kazanan da ben olsam, üste çıkan da ben olsam gene yapmam. <laughs> Yok abi şimdi bak. Aikido da yakın dövüş diye geçiyor ama Aikido şey ya, tutmalı olduğu için yakın dövüş diye geçiyor. Aslında bizimkisi orta mesafeli bir dövüş. Tadında bırakıyor yani yakınlığı. Uzak dövüş hani vuruşlu, tekmeli, yumruklu. Yakın dövüş güreş türü olanlar. Jujutsu, cartcurt. Judo da galiba yakın dövüş tabii ki. Aikido bile yakın dövüş diye geçiyor da. Bizimkisi tadında bırakıyor. O kadar da yakın, o kadar da yakın değil yani. Soru sen niye el ele tutuşuyoruz? El ele tutuşmak değil ki o, bilekten tutuyorsun. Aynı şey değil. Elinden tutmuyorsun sonuçta. Bileğinden tutuyorsun. El bileğe. O kadar da olsun artık yani. Ne yapayım? Eldiven mi takalım? <laughs>